Ne olur canımı acıtmayın sakın.
Korkmayın. Yalnız şöyle yanıma sokulun bakayım biraz. Hmm, oldu. Ben de derince bir yara zannetmiştim. Meğer ufak bir sıyrıktan ibaretmiş. Şimdi söyleyin bakalım bana küçük hanım. Sıcak bir şey ister misiniz?
Hayır. Siz karşımda oturun, konuşalım daha iyi. Bana bir sigara verir misiniz?
Demek siz sigara da içiyorsunuz. Hmm. Eskiden sizin yaşınızdaki kız çocukları büyüklerin yanında oturup konuşamazlardı bile.
Kim bilir şimdi benim için neler düşünüyorsunuz? Belki de beni bir sokak kızı zannediyorsunuz, değil mi? Fakat sizin bildiğiniz gibi bir kız değilim ben. Hem ben...
Sizin bir sokak kızı olamayacağınızı anlamak güç değil. Bir sokak kızından ne böyle asil bir bakış, ne de bu derece ince bir zerafet bulunur. Siz olsa olsa dikkatsiz, ihmalci bir ailenin söz dinlemeyen şımartılmış bir kızı olabilirsiniz.
Hayır. Ben sadece arzu ettiği şeyi yapmaktan çekinmeyen hür fikirli bir genç kızım.
Çok garip fikirleriniz var.
O kadını çok mu seviyorsunuz?
Hangi kadın?
Korkudan bir gölge gibi otomobilden inip kaçan kadını. Evli galiba. Evli bir kadının başka bir erkeği sevmeye hakkı var mıdır?
Bırakın şimdi siz bunları. İnsan on sekiz yaşında bunları kavrayamaz. Siz henüz çocuksunuz. Ne yaptığını bilmeyen, cesur fakat tecrübesiz bir çocuk.
Çocuk mu? Benim çocuk olmadığımı, bilakis isteyen, arzu eden bir kadın olabileceğimi şimdi öğreneceksiniz.
Ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı? Ben kırk yaşında bir adamım. Kızım olursunuz siz benim.
Ne olursa olsun, bu gece talihimde bir ufuk açıldı. Hiçbir şey düşünmeden sizin olmak istiyorum.
Hayır, hayır. Buna ne insan kanunları ne de Allah razı olur.
Sizi sadece sizin için isteyen bir kadını reddetmek fazilet değildir. Ah! Ne çabuk da sabah olmuş. Halbuki bu geceyi ben ne kadar çok seviyordum. Gelin Ekrem Bey, yanıma oturun. Sizi ne kadar yakınımda hissedersem kendimi o kadar mesut buluyorum.
Ne kadar güzelsin.
Demek beni güzel buluyorsunuz.
Hı hı.
Siz bir kadını bir anda mesut edecek yahut bir anda mahvedebilecek bir erkeksiniz. Öpün beni Ekrem Bey. Beni gene kollarınızın arasına alın. Ruhum yaşadığı müddetçe yalnız sizinle olacaktır.
Kaldır başını. O iğrenç yüzünü görmek istiyorum. Utanma. Bir saat evvel tanıdığı bir erkeğin koynuna giren genç bir kızın dünyada utanabileceği hiçbir şey olamaz. Hayasız kız. Niçin yüzünü göstermiyorsun? Korkak seni.
Ben korkak değilim. Yüzümü yüzünüze bakmaktan korktuğum için değil, iğrendiğim için sakladım. İtiraf ediyorum, bir adamı seviyorum ben şimdi ve bunu söylemekten utanmıyorum. Fakat ya siz? Siz ki evli bir kadınsınız. Nasıl utanmadan, yüzünüz kızarmadan bir saat evvel içinde kocanızla koyun koyuna yattığınız bir yataktan çıkıp bir saat sonra daha vücudunuzun harareti soğumadan bir yabancı erkeğin koynuna girmek istiyorsunuz? Utanmak, korkmak, yüzünü herkesin yüzünden saklamak bana değil, size düşer.
Fakat Gülderen!
Sen dur. Biz aramızdaki meseleyi kendimiz hallederiz. Sevdiğim adamı sana bırakacak kadar alçak bir kadın olmadığımı şimdi anlayacaksın. Bu geceyi beraber geçirdiğim bu erkeğe her şeyimi verdim. Buna mukabil yalnız bir şey istedim ondan. Benim aldığım zevki başka bir kadın almasın. Halbuki şimdi o zevki sen de tatmış bulunuyorsun. Bu sonsuz zevki mesut bir hatıra halinde ebediyete kadar götüreceksin öyleyse.
Ne yaptın Cemile?
Cemile.
Demek hadise hakkında hiçbir bilginiz yok.
Maalesef. Tek bildiğim şey çok sevdiğim karımı şimdi kaybetmiş olmam.
Kaç senedir evliydiniz?
Dört seneden beri.
Onu ölmeden evvel son defa saat kaçta gördünüz?
Gece on birde, sabahleyin haberim olmadan yataktan kalkıp gitmiş.
Karınızın bir ihanetinden, herhangi bir günahından şüpheniz var mı?
Belki evet, belki hayır. Neyse, olan oldu şimdi beyefendi. Kendi arzusuyla ölenlere karışmamak belki daha iyi olur.
Peki efendim, bu kadar. Serbestsiniz, gidebilirsiniz.
Lütfen imzalar mısınız?
Getirin bana Sermet ismindeki delikanlıyı.
Sermet Bey, buyurun.
Buyurun, oturun. İsminiz Sermet değil mi?
Evet Sermet. Maçka'da yokuş çıkmazında on üç numarada oturuyorum.
Tahsiliniz?
İsviçre'de üniversitede okuyorum.
Dün sabah öldürülen Gülderen'le İsviçre'de mi tanıştınız?
Evet, üç seneden beri birbirimizi seviyorduk. Evlenecektik.
Beş ay evvel bir çocuk aldırma hadisesinden dolayı hakkınızda takibat yapılmış. Sonra meni muhakeme kararı almışsınız, öyle mi?
Evet. Gülderen'in çocuğu düşürmek istediğinden haberim yoktu.
Akşam siz Gülderen'le berabermişsiniz. Kaçta buluştunuz?
Beraber değildik. Akşam saat dokuzda buluşacaktık. Bekledim, gelmedi.
Demek evvelki sabah cereyan eden hadiseyi sonradan öğrendiniz.
Evet efendim.
Pekala. Zaptı imzalayıp gidebilirsiniz. Maden mühendisi Ekrem Bey'i getirin.
Oturunuz. İsminiz Ekrem Sevinç. otuz sekiz yaşındasınız. Cihangir'de oturuyorsunuz. Bekarsınız. Fransa'da maden mühendisliği tahsil ettiniz.
Evet efendim.
Hadise malum. İzaha lüzum yok. İki genç kadının ölümüyle biten bu facianın tek şahidi ve müsebbibi sizsiniz. Öğrenmek istediğimiz şu: bu kadınlar nasıl öldüler? Acaba hadise aynen sizin anlattığınız gibi mi oldu?
Başka nasıl olabilir?
Mesela Cemile kızı öldürünce sizin de Cemile'yi öldürmeniz kabil değil mi?
Niçin öldüreyim Cemile'yi?
Niçin öldüreceğinizi veyahut öldürüp öldürmediğinizi henüz bilmiyorum. Yalnız hatıra gelmez mi ki Cemile kızı vurduktan sonra sizi de vurmaya teşebbüs ettiği sırada siz daha evvel davranıp bu işi yapmış olasınız? Bu mümkün değil mi?
Rica ederim beyefendi. Ben haysiyet sahibi, namuslu bir adamım.
Ekrem Bey, ben hadisenin namus ve faziletini değil, bu iki kadının nasıl öldürüldüğünü öğrenmek istiyorum. Kanunun yazmadığı suçları araştırmak, vicdanlarda dolaşan suçları takip etmek benim vazifemin haricindedir. Bakın şu telefona ne istiyorlar.
Buyurun efendim.
Onun için...
Sizi morgdan istiyorlar efendim.
Buyurun, ben Savcı Nihat. Öyle mi? Demek parmak izleri uyuyor. Peki. O halde mesele yok. Şüphesiz. Teşekkür ederim. Gerek morgun verdiği rapor, gerek tabancanın üzerindeki parmak izlerinin tetkiki, Cemile'nin tabancayı kendisinin ateşlediğini göstermektedir. Bu vaziyete göre artık tahkikatın devamına mahal kalmamıştır. İşlediğiniz suçun cezasının ne olduğunu maalesef kanun yazmıyor. Onun için hakkınızda ademi takip kararı vermeye mecburum. Sizi suçunuzla ve vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Şimdi gidebilirsiniz, serbestsiniz.